Hardware Plus'tan herkese selamlar. OPPO Reno on beş serisinin lansmanı az önce bitti. Ersin abiyle beraber lansmanı dinledik, fiyatları gördük ve dedik ki bir fiyat değerlendirmesi yapalım ve yeni Reno on beş serisinin fiyatlarını beğendik mi beğenmedik mi? Zaten bizim klasik başlığımız ya abi. <laughs> Fiyatları beğendik mi beğenmedik mi?
Aynen. Kaç telefon var?
üç telefon var.
Hı hı.
üç telefonun fiyatları da belli oldu. Hemen söyleyeyim sizlere çabuk hani bekletmeden. Reno on beş Pro on iki beş yüz on iki elli altı bin dokuz yüz doksan dokuz elli yedi bin lira. Reno on beşin yani ortanca kardeşin on iki iki yüz elli altısı kırk yedi bin lira. Reno on beş F görece daha özellikleri aşağıda olan versiyonunda otuz üç bin dokuz yüz doksan dokuz otuz dört bin liralık fiyat etiketi bulunuyor. yirmi üç Ocak'tan itibaren satışta olacaklar. Bir de şunu bahsedeyim, yirmi üç Ocak'la iki Şubat arasında da bir kampanya diyebiliriz buna.
Değişim kampanyası.
Evet, değiş tokuş kampanyası var. E burada da Reno on beş Pro için dört bin beş yüz lira ek indirim sağlanıyor. üç bin beş yüz lira Reno on beş için, iki bin lira da Reno on beş F modeli için indirimler sağlanıyor abi.
Şimdi cihazlara geriye dönüyoruz. Lansmanın başından başlayalım. Lansmanın başında Murat çok güzel bir iki tane bilgi verdi. Yani benim çok sevdiğim bir iki tane bilgi verdi. Şimdi bu Oppo'nun Türkiye'deki ikinci dönemi ya. Daha öncekinin Oppo olmadığını varsayıyoruz.
Evet.
Artık OPPO Türkiye. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı.
Doğru.
iki bin yirmi dörtte ortalama iki yüz elli bin cihaz satmış Oppo Türkiye'de.
Hı hı.
iki bin yirmi beşte bunu yüzde yüze yakın, yüzde doksan dört civarında arttırmış, beş yüz bine çıkartmış. Bu yılki hedefi de söyledi, bir milyon.
Evet.
Bence çok güzel. Yani her cep telefonu markasının böyle rakamlarla bizim karşımıza çıkmasından ben büyük memnuniyet duyuyorum.
Hı hı.
İkinci Murat'ın paylaştığı çok güzel olan rakam şu. iki bin yirmi dört yılının Nisan ayında diyor Türkiye'de faaliyet göstermeye başladık. O yıl altı tane telefon çıkarttık diyor.
Hı hı.
iki bin yirmi beş yılında on iki telefon çıkarttık diyor. Yani yüzde yüz artış var. Bu yılda ondan çok çok daha fazla telefon çıkartacağız diyor.
Evet.
Burada beni sevindiren şey ne? Giriş segmenti, orta segment falan değil. Biz bu yılın işte yani iki bin yirmi beşin son dört beş ayında gördük ki Oppo artık amiral gemisi pazarının da bir oyuncusu haline geliyor.
Bitmeden de. Hı hı.
Pahalı, ucuz, işte şöyle de böyle, onlar ayrı mevzu. Onları başka yerde tartışacağız. Yani pazar sadece iPhone'a, Samsung'a, Xiaomi'ye kalmıyor. Oppo'da pazarın içinde. Bunlar güzel şeyler. Lansman nasıldı?
Bana göre uzundu abi.
Uzundu. Bana göre de uzundu. Yani sen kaç yaşındasın?
yirmi sekiz.
Okey, ben daha büyüğüm. Yaşla alakası yok yani.
<laughs> Yok abi değil.
Ben yaş, ben yaşlı olduğum için ben, ben, ben bir hevesledim.
Hayır değil.
Uyudum da. Yani hani şimdi Ke, Ke, Kerem burada olsaydı yine benim fotoğrafımı çeker paylaşırdı.
Yok, ben, benim de biraz böyle gözlerim kapandı. <laughs>
Bugün uyuyor falan diye ama yani uzundu lansman. Bana kalsa o lansmanı yarıya indirirdim. Hiç şey yapmadan, zorlanmadan.
Kesinlikle ben de.
Yani süreyi yarıya indirdim. Yazık. İzleyene de yazık. Anlatana da yazık şeyler. Ama genel anlamda lansmanda sahneye çıkan herkes görevini iyi yapmıştı. Yani Murat da diğer arkadaşlar da işlerinde şeydiler, başarılıydılar.
Hı hı.
Ve esas gelelim şeye, zurnanın son deliğine, fiyatlar. Nasıl buldun fiyatları?
Bana göre pahalı.
Hepsi mi? Üçü birden mi pahalı?
Üçü birden pahalı. Yani sunduğu şeylere göre pahalı olduğunu düşünüyorum.
Öyle mi?
Zaten kutu açılışlarını yayınladık.
Hı hı. Şeyi söyleyeceğim sana.
E, kanalda var.
Şimdi o bana göre pahalı. iki bin yirmi altı fiyatları olarak mı algılıyoruz? iki bin yirmi beşten üzeri, hani öyle ya mesela biz şimdi Find X'i doksan bin liraya bu rakam Türkiye için pahalı ama normal dedik.
Hı. Evet.
İnsanlar ne söylediğimizi anlamadılar çok fazla ya da hepsi anlamadı.
Evet.
Sen neye göre nasıl pahalı diyorsun? Onu bana bir anlatsana.
Şuna göre pahalı diyorum.
Find X dokuz Pro segmentindeki rakibi, e, rekabette olduğu cihazlara oranla bana göre iyi olarak hani bunu lanse etmiştik. Yani ve iki bin yirmi altı fiyatlarına göre lanse etmiştik.
Doğru. Doğru.
Ama Reno on beş serisinin sunduğu teknik özellikler bakımından kendi segmentteki diğer rakiplerinden daha aşağıda özellikler sunup fiyat olarak da bir üstteki segment cihazların fiyatlarında olup ama daha aşağıda özellikler sunmasıyla bana göre pahalı kaldığını düşünüyorum. Biz bunu hani Oppo'da hep gördük. Hani Oppo yani şu anki Oppo'da değil, önceki Oppo'da da gördük.
Hep gördük, hep gördük. Bu e, eski, heh, o, o zaman da Oppo her zaman Reno seviyesinde işte malzeme kalitesi bilmem ne falan çok yukarıda, bunları hiç tartışmıyoruz.
Evet. Aynen.
Ama komponent bazında baktığımız zaman rakip markanın komponent bazındaki eşit cihazından daha pahalı olduğunu gördük.
Evet. Aynen.
Ve Oppo bu şartlar altında Türkiye'de geçmişte yüzde bilmem kaç pazar paylarına ulaştı.
Doğru.
Pazar payı demişken Murat'ın verdiği rakamlardan onu da şey yapmayalım, unutmayalım.
Evet, çok iyi bir rakam bu.
Murat bir de sunumun başında dedi ki biz dedi iki bin yirmi dördün altıncı ayı, dördüncü ayında Türkiye'de pazara girdiğimiz günden bugüne Türkiye'de yüzde beş pazar payına ulaştık dedi.
Çok güzel bence.
Türkiye'deki yüzde beş pazar payı Avrupa'daki bazı ülkelerin toplam pazarlarıyla falan denk düşüyor.
Kesinlikle.
Bazı küçük ülkelerin toplam pazarlarına falan denk düşüyor neredeyse. O yüzden çok önemli, onu da söyleyelim. Ben de fiyatları şöyle düşünüyorum Eren. F modeli ucuz olduğu için değil sadece. İşte teknik yeterlilik ve fiyat parametresi açısından, yani bizim kabaca fiyat performans dediğimiz dengede en yüksek cihaz.
Hı hı. Evet, aa, evet doğru.
Öyle görünüyor. Ve işte serinin en şey cihazı, ne derler, erişilebilir cihazı formunda.
Hı hı.
Diğer yani böyle bir şey var. Küçük olan daha mantıklı fiyat bazında baktığımız zaman. Ortancı o mantıktan biraz uzaklaşıyor. Büyük olan biraz daha şey almış gitmiş filan formunda. Ama sabit bir değerlendirme yapabilmek için bu cihazların fiyatlarını işte mesela şimdi yarın Redmi'lerin fiyatlarını göreceğiz. Xiaomi'nin fiyatlarını göreceğiz.
Evet.
Onlarla kıyaslamamız daha mantıklı. Çünkü bizim şu anda hafızamızda iki bin yirmi beş fiyatları var. Yani iki bin yirmi altı fiyatlarını bilmiyorum.
Evet, çok çok taze.
Mesela şimdi ben Xiaomi'nin fiyatlarını bilmiyorum. Buraya gelmeden önce bununkileri sen biliyor musun Xiaomi'nin? Sen de bilmiyorsun.
Hayır.
O yüzden kıyaslayamıyoruz ama genel perspektifte baktığım zaman bana da bu Reno on beş ailesinin fiyatları Oppo'nun o karakteristik özelliği olan biraz böyle pahalıyım. Ben çünkü ekran kalitesinde, yani ekran malzememin kalitesinde, telefonumun kasa malzemesinin kalitesinde, işte kutusundan çıkan şarj cihazının plastik kalitesinde, şunun da buyun da filan diğer Çinli kardeşlerimden biraz farklıyım.
Hı hı. Onu hissettiriyor bu arada, yani kutu açılışında da söyledim.
Aynı. Ha söyledim mi? Süper, çok güzel.
Evet, aynını söyledim.
O yüzden de biraz daha pahalıyımı hissettiriyor. Bunu artık Oppo kullananlar, Oppo kullanacak olanlar, sevenler, sevmeyenler bence kabul etmiş durumdalar zaten. Onu şey yapmaya gerek yok. Yarından sonra ise şeye bakacağız artık. Bu korokor fiyat savaşı nasıl gerçekleşecek ona bakacağız.
Nereye gidecek?
Sen kutu açılış videosuna gide. Biz bu videoyu bu akşam, lansmanın olduğu akşam yayına alıyoruz.
Evet, evet, evet.
Kutu açılış videosunda galiba bir iki saat önce, yani bu video yayınlanmadan bir iki saat önce yayına almış olduk. Bu videoyu izleyen arkadaşlar dönüp bence kutu açılış videosuna bir baksınlar.
Kesinlikle.
Henüz izlemedilerse. Çünkü orada Eren cihazların tek tek özelliklerinin neler olduğu, işte kutusundan ne çıktığını ne çıkmadığını da filan da sizinle bahsediyor. Buyur kapatalım. Söz sende.
Ben bir de şunu düşünüyorum fiyat tarafında, onu söyleyeyim. Geçtiğimiz senenin amiral gemisi fiyatlarının artık iki bin yirmi altı senesinde de orta segment ve orta üst segment olmaya Ben Oppo ile artık anlamaya başladım. Yani bunu gördük Oppo ile, bakalım neler olacak ona bakacağım.
O.
Ki zaten ben şunu düşünüyorum abi. Oppo marka olarak da Reno serisi, X serisi ya da A serisi fark etmeksizin Oppo'nun kullanıcılara vaat ettiği şeyler zaten çok çok belli.
Hı hı.
İşte benim tasarımım, elinize aldığınızdaki o metal hissiyatının kasası, hızlı şarj özellikleri, bunun haricinde kamerası ve özellikle de yazılımı.
Tabii. Tabii. Hızlı şarj, kamerası, yazılım.
Yazılım üzerine çok fazla duruyorlar ki gerçekten ne vaat ediyorsa Oppo yazılım tarafında onu veriyor. En azından bana göre böyle olduğunu düşünüyorum.
Bu on beşte sanırım sunumun en çok kısmını yazılıma ayırdıkları Reno seviyesi bu oldu.
Olabilir, doğru.
Ben öyle şey yapıyorum, düşünüyorum. O yazılımınsal özelliklerin cihazın neler kazandırdığını da inceleme ve inceleme sonrasında göreceğiz zaten.
Göreceğiz.
Ben şeyim, bu akşam burada olmakla alakalı, hani ben bazen şey diyorum ya böyle, ya bu akşam gelmesem de olurmuş <laughs> bilmem ne falan yapıyorum ya. Öyle değilim. Bu akşam burada olmakla alakalı herhangi bir şeyim yok, sıkıntım yok. Ama böyle sunumları şöyle biraz daha kısaltırsak, Oppo özelinde de genel anlamda sunumları böyle biraz daha kısaltırsak bu bünyede daha az alerji yapar diye tahmin <laughs> ediyorum. O yüzden ilgili arkadaşlara da buradan söyleyelim onu.
Bakalım o zaman sözü de izleyenlere bırakalım.
Aynen öyle.
Fiyatları nasıl buldunuz? Özellikle üç telefonda fiyatları nasıl buldunuz işte.
Yarından sonrası bulacaksınız.
Evet, yani Redmi serisinin lansmanına da katıldıktan sonra bakalım Redmi'lerin fiyatları da neler olacak.
<laughs>
Çünkü hani o da fiyat performansa oynayan serilerden bir tanesi Reno serisi gibi ama bakalım.
Redmi ile Reno aynı neredeyse neredeyse yani hani aynı.
Yani orta segment ve orta üst segmente hitap eden seriler iki markanın da. Bakalım onların da fiyatlarını göreceğiz ama Oppo'nun yani Reno on beş serisinin fiyatları bu şekilde. Tekrarlamak gerekirse elli yedi, kırk yedi ve otuz dört olması gerekiyor. Ve değiş tokuş kampanyası da var. Onu da zaten ekranlara vermiş olurum. Fotoğrafını eklemiş olurum. Sizler de hani eski bir telefonunuz vardır, Reno on beş serisine geçmek istersin, işte indirim bekleyeyim mi beklemeyeyim mi diye düşünürken de böyle bir kampanyayla da faydalanmış olabilirsiniz diyelim. O zaman incelemesine görüşmek üzere diyelim. Zaten ben açıklama kısmına kutu açılış videosunun linkini de ekleyeceğim.
Süper.
Oradan da cihazın ilk hissiyatlarımızın nasıl olduğunu da izleyebilirsiniz diyelim. Bir sonraki videoda OPPO Reno on beş serisinin inceleme videolarında görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.